Herkese iyi günler diliyorum. Ben Zeliha Saraç. Bugün 15 Eylül günlerden çarşamba Otomotiv Zirvesi'ndeyiz. Hoş geldiniz. Yine otomotiv dünyasını konuşacağız. Tabii merak ettiklerimiz de var. Bir de çevreci araçlar tabii çok yoğunluklu olarak bilindiği üzere merakımızda ve son zamanlarda değişiklik, iklim değişikliği dolayısıyla biraz daha hassasiyet gösterilen bir konu. Son zaman derken son 10 sene herhalde. Altan Aytaç, Fiat Marka Direktörü. Hoş geldiniz Altan Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Hakan Tiftik, Borusan Otomotiv İcra Kurulu Başkanı. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi bu Otoşov'u konuşuyoruz. Dün ilk yayınımızı yaptık. Bu ilk dijital Otoşov. Hem Türkiye'de hem de dünyada diyebiliyorum. Yani Otoşov açısından tabii bu dijital, başka dijital fuarlar illaki olmuştur. Önümüzdeki süreçte belki başka fuarlara da önderlik edecek bir fuar gibi. Bugün üçüncü günü, daha doğrusu resmi olarak üçüncü günü dün başladı diğer üyelere açılmaya. Şimdi öncelikle ben sizden almak isterim Otoşov 2021 mobilite hakkındaki görüşlerinizi. Mesela nasıl hazırlanıldı, nasıl oldu? Çünkü üç boyutlu orada kiosklar var. Bayağı ciddi bir çalışma ve altyapı yani ve uzun bir süre önce herhalde başladınız.
Var, evet.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl katılım? Bakıyor musunuz?
Katılım ve ilgi iyi. Tabii yeni bir şey. Sizin de söylediğiniz gibi dünyada da ilk defa bu şekilde deneniyor. Tabii pandeminin hayatımıza kattığı aslında dijitalizasyon hep vardı bir miktar ama bu sanal gerçeklik, görüşmeler hepsi biraz daha popüler hale geldi. ODD olarak da bu konuyu aslında sizin de söylediğiniz gibi uzun süre önce değerlendiriyor. En son otomobil fuarı bildiğim kadarıyla 3-4 sene önce oldu.
4 sene olmuş değil mi?
Evet. Ondan sonraki süreçte ki o zaman da tartışılıyordu aslında fuarlara yapılan yatırım, onun sadece kısa bir süre olması, acaba farklı dijital unsurlar eklenebilir mi diye aslında pandemi öncesinde de sık sık tartışılan, fikir alışverişinde bulunan bir konuydu bu.
Aslında Otoşov büyük olaydı benim bundan kaç sene önce.
Evet, evet.
Bir Otoşov olduğu zaman gerçekten herkes gitmeye ve görmeye çalışırdı. O yüzden çok önemli bir fuar aslında.
Tabii randevulaşılan bir organizasyon.
Evet.
Bütün otomotiv sektörü ve sektörde çalışanlar için de büyük bir heyecan vesilesi. Çünkü en son yeniliklerinizi, ürünlerinizi, hizmetlerinizi paylaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla öncesinde de iyi bir hazırlık yapmak gerekiyor. Tam yani sahne aldığı yer otomotivin. Tabii fiziksel olarak fuarları yapmanın zorluğunun yanı sıra bir de son dönemde 1-1,5 senedir hayatımıza giren pandemiyle bir arada değerlendirdiğimizde farklı ne yapabiliriz fikrinden çıktı. Daha önceki konuşmalarda da hep aktarıldı, çok detayına girmeyeceğim ama böyle bir vizyonla bir denemeydi. Aslında önemli bir cesaret konusunda olduğu söylemem lazım. Çünkü otomotiv işi biraz dokunmak, yanında olmak, hissetmek de var.
Evet.
Yani ve bu birçok duyuyu aslında dijitalizasyon kapsıyor ama dokunmak henüz yok bu işin içerisinde. Gelecekte de ne zaman olur bilemiyoruz ama onun dışındaki bütün ögeler, görsel olarak araçları inceleme, mümkün olduğu kadar üç boyutlu hep standlara da baktığımızda biz de öyle yapmaya çalıştık. O araçların gerçek dokusunu, fiziksel yapısını, yeniliklerini daha fazla hissettirebilmek için önemli bir çalışma yapıldı. Yani aslında ilk başta böyle dijital fuar veya sanal ortamda araçlar sergilenecek dendiği zaman daha kolay bir işmiş gibi görünüyordu. Mutfakta çok yoğun bir çalışma oldu.
Tabii.
Çünkü Çok yüksek sayıda insan, 100 bin kişi aynı anda bağlanabiliyor.
Bir de altyapısı var onun.
Dolayısıyla altyapısı çok kuvvetli olması gerekiyordu. Bir de hakikaten ne kadar gerçeğe yakın gösterebilir ve ne kadar araçlarımızı, hizmetlerimizi incelemek isteyenlere bunu gerçekçi bir biçimde gösterebiliriz diye o bilgilerin, ekranların hazırlanması. Daha sonra da bir adım öteye gitmek isteyen, bayilerimizle görüşmek isteyen veya satın alma sürecine girmek isteyenler için de online satış ekranları yenilendi, gözden geçirildi. Bir aksaklık olmaması için. Bugün görüntülü görüşme, online satış yapılabiliyor. Yani Fiat markası olarak biz mesela bunları hazırladık. Daha evvel vardı ama dediğim gibi fuarlar her zaman bir böyle kendinize tekrar bir bakma, aynada bakma, süreçlerinizi gözden geçirme, ürünlerinizi gözden geçirme.
Yenilenme.
Evet. Dolayısıyla en iyi halinizle, yapacaklarınızı da iyi anlatacak şekilde otomobil severlerin karşısına çıkma zamanıdır. O açıdan büyük bilgi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de otomobile ilgi büyük, iştah yüksek.
Çok büyük. Büyük, evet.
Dolayısıyla
Seviyoruz. Seviyoruz.
ilk defa denenen bu sanal fuar olduğunu söyleyebilirim.
Peki Hakan Bey, aynı soruyu size de yönlendireceğim. Bir de tabii belli ki çok büyük çaba ve emek var bu işin içinde. Ne kadar kişi çalışıyor bilmiyorum, inanın yani. Çünkü hani her ne kadar herhalde sanal da olsa, dijital ortamda da olsa arkada ciddi bir insan gücü olsa gerek diye düşünüyorum şu an.
Evet.
Evet, yani Altan'ın da biraz evvel bahsettiği gibi aslında çok güzel özetledi. Çok hummalı da bir çalışma oldu. Tüm markalar hemen hemen ekipleriyle beraber katıldılar bu çalışmaya. Hiç düşünüldüğü gibi değil. Hani sanki çok basitmiş gibi geliyor işte internette bazı şeyler, fotoğraf vesaire gibi geliyor ama altyapısı ve sunduğumuz içerik çok çok önemli.
Fotoğraf çekelim, yükleyelim.
15 bin yakın dosya var bu fuarda. Yani normalde fiziki bir fuara gittiğiniz zaman bu kadar yoğun bir içerikle karşılaşmıyorsunuz. Dijital fuarla fiziksel fuarı tabii karşılaştırdığımız zaman tabii ki biraz evvel de konuştuk. Fizikselin o dokunma, duyu hissi hiçbir zaman için dijital fuarda olmayacak. Fakat bunun yanında da çok daha farklı avantajları var benim gözümde en azından.
Mesela
Dünyanın neresinde olursanız olsun katılabiliyorsunuz. Bir gününüzü ayırmak zorunda değilsiniz. Akşam evden yapabilirsiniz, gündüz sabah yapabilirsiniz, yolda yapabilirsiniz.
yolda da yapabiliriz. Evet.
Canınız istediği zaman girip çıkabilirsiniz.
Gecede
Gece herhangi bir şekilde
uyuyamayan da vardır o yüzden zaten yatmadan önce.
Yatmadan önce evet.
çok daha esnek bir katılım sağlayabiliyor.
Evet.
Dünyanın başka bir yerinde olan başka bir yabancı bir katılımcı da katılabilir.
24 saat.
Seyahatte olsanız da katılabilirsiniz gibi düşündüğünüz zaman tabii ki büyük avantajlar sunuyor. Ama ne yazık ki o duyu, dokunma, o hissiyat yok. Hepimizin sevdiği arabanın içine oturayım, arabaya dokunayım, göreyim hissi ne yazık ki yok.
Ve tabii kullanayım. Tabii.
Ben şunu düşünüyorum, önümüzdeki dönemlerde belki de hibrit tarzı fuarlar olabilecektir. Yani hem dijital tarafı olabilen hem de fiziki olarak da olabilen fuarlar olacaktır diye düşünüyorum. Hatta geçen hafta bu IAA Münih fuarı var.
Evet.
Orası biraz böyle hibrite hafif kayıyor gibiydi. Fiziki olarak yaptılar fuarı.
Ama çok dijital unsurlar da vardı içinde. Bizimki kadar yoğun bir dijital fuar değildi ama içinde dijital katılım sağlayabileceğiniz sunumlar veya işte konferanslar, seminerler, paneller yapmışlardı. Ben tüm katılımcılara, yani fuara katılmak isteyen herkese de tavsiye ediyorum. Mutlaka iyi incelesinler. Her markanın özelinde kendisinin çok özel teknik bilgiler, seminerler, paneller gibi dünyada ve Türkiye'de otomobil dünyasının geleceği nasıl şekilleniyor konusunda bilgiler var. Bizim için en önemli konulardan biri bu aslında baktığınız zaman. Bu dijital fuar da bunun bir göstergesi. Hani ne yöne gidiyoruz? Otomotiv dünyası ne yöne gidiyor? Aslında baktığınız zaman ana trendler ne yönde? Hep dijitalleşme. Biraz evvel Altan'ın bahsettiği gibi pandemi de bizi birazcık bu yöne doğru itelemeye başladı.
Zaten çoğu şey itelemeye <laughs> başladı hepimizi. Şimdi akıllı ve bağlantılı araç teknolojileri. Şimdi bu akıllı ve bağlantılı başka bir şey, otonom başka bir şey değil mi? Ben de sizlerle öğrenmeye çalışıyorum.
Başka bir şey. Evet, ikisi de birbirinden farklı.
Şimdi bu akıllı ve bağlantılı araç ve işte yeni trendler olsun. Örneğin işte sizin bahsettiğiniz dijital dönüşümle beraber daha tüketicinin dikkat ettiği ve eğilimleri nereye doğru gidiyor şeklinde bir sürü de soru var. Ve biz de sizlerden öğreniyoruz aslında. Şimdi bu akıllı ve bağlantılı araç teknolojisi mesela güvenlik açısından ne veriyor bize? Bunun içerisine çevreci araçları da katabiliriz. Biraz daha açacağım çevreci ama bu bağlantılı araçların geldiği nokta nedir mesela? Dünya için nedir, Türkiye için nedir? Neredeyiz biz bağlantılı ve akıllı araç? Otonomu kenara koydum.
Evet.
O ayrı.
Bağlanabilirlik açısından, bağlantılı araçlar açısından önemli trendlerden biri otomotiv sektöründe bu. Biz somut olarak paylaşabileceğim yaklaşık 3 sene önce, 3,5-4 sene önce Tofaş Ar-Ge ekipleri ve bütün satış sonrası hizmetler, pazarlama, bilgi sistemleri ekiplerin ortak bir çalışmasıyla, yani bu konuyu sadece bir trend gibi konuşmak yerine biz ne yapabiliriz diye mevcut yetkinliklerimizi daha ileri götürerek de ne yapabiliriz diye çalışmaya başlamıştık. Bu anlamda Fiyat Yol arkadaşım Connect uygulamasını 2018'in baharında devreye aldık ve sürekli geliştiriyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi pek çok alan var. O zaman da müşteri deneyimi açısından nasıl değer yaratırız? Ne gerekiyor bu alanda? Yapılmış çok fazla Türkiye'de uygulama yoktu.
Eğilimleri iyi,
Onları ölçüp tartıp ihtiyaca cevap vermek ve de en çok güvenlik konusu çıktı o zaman baktığımızda ve o konuda kendimizi geliştirdik.
yani iyi eğilim nasıl? Yani akıllı ve
Tabii şu anda
yani çekince mi var hani akıllı ve hani böyle Sanırım izlenilen filmlerden mi artık bilemiyorum ya da hani bu siber saldırı vesaire ondan mı acaba diye düşünüyorum, sesli düşünüyorum şimdi.
evet. Güvenlik şöyle, evet.
Güvenlik mi o yüzden ön plana çıktı ve
Önleyici güvenlik özellikle aracınızla beraber seyahat ettiğinizde hem aracınızın güvenliği hem de sizin seyahat esnasındaki güvenliğinizi sağlayacak unsurlar çok ön plana çıktı.
seyahat esnasında.
Şimdi bağlanırlık teknolojisiyle akıllı bir telefon, akıllı telefonlar üzerindeki uygulama vasıtasıyla araçla kullanıcıyı birbirine bağlıyoruz bugün.
Bunu hem otomobillerde hem hafif ticari araçlarda yapabiliyoruz.
Bütün oluyorlar yani.
Evet. Yani ilk başta neydi? Kapıları uzaktan açıp kapatabilme, bagajı veyahut da aracın akü lastik bilgisi, yakıt durumu filan mesafe tanımaksızın. Bugün otomobilinizi havaalanında bıraktınız, başka bir şehre uçtunuz. Otomobilinizle bütün bu anlamda kontağınızı bu bağlanabilirlik uygulamasıyla sağlayabiliyorsunuz.
Büyük kolaylık.
Böyle başladık. Güvenlik kısmında şuna geldik. Pek çok fikir oluştu. Bunlardan en önemlisi bizim de üzerinde ısrarla durduğumuz konu ambulans hizmetiydi.
Nasıl?
Bugün araç üzerindeki herhangi bir sensörden, sinyalden, örneğin airbag patlamasından bir kaza sinyali aldığımızda müşteri ilgi merkezimiz kayıtlı telefondan aracın kullanıcısını veya sahibini arıyor. Eğer telefon açılmazsa otomatikman ambulans hizmetini yönlendiriyor.
İyi misiniz de?
Yani siz yalnız başınıza seyahat ediyorsunuz diyelim. Herhangi bir vakitte ve istemediğiniz bir durum oluştu.
Kaza oldu.
Bir kaza oldu, bir şey oldu. Yalnız değilsiniz orada. Yol Arkadaşım Connect uygulamasıyla. O hizmet yaklaşık 3 senedir yoğun bir biçimde takip ediyoruz, ıskalamıyoruz. 250 çağrı oluştu bu şekilde araçlardan aldığımız sinyallerle. Bunların 44'ünde ambulans hizmeti otomatik olarak yönlendirildi. Yani çünkü bazen kazanın şokuyla da oradasınız ama telefonu açamıyorsunuz. Bazen insanlar nerede olduğunu da bilmiyor.
Olabilir tabii, tabii.
Çok değişik kullanıcı görüşleri, deneyimlerini de aldık, paylaştık.
Tabii ki yani. Peki bu vücuttaki şeyleri de alıyor mu bu akıl? Hani nabız, mabız falan yok.
Şu anda yok. Sadece araç üzerindekini alıyor.
Hani kalp krizi falan getiriyorlar.
Bu tabii olduktan sonraki bir uygulamaydı. Bir de acaba olmadan önce de bir uyarı mekanizması geliştirebilir miyiz diye düşündüğümüzde o da Emniyet Müdürlüğü ile bir çalışma yaptı arkadaşlarımız.
Önleme.
Türkiye'deki en çok kaza oluşan 250 noktayı önceden bu bilgileri alarak bu gene Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasına sahip sürücülere, kullanıcılara o noktaya 500 metre kala bir uyarı sinyali veriyoruz.
Evet.
Bu uyarı sinyali de başta bu sinyali de nasıl veririz?
Dikkat edin, kaza <laughs> yapabilirsiniz mi?
Kritik bir noktaya yaklaşık kalp atışı şeklinde bir uyarı bu.
Ha. Ha.
Ve farklı bir ses.
Evet.
Bir iki kullanımdan sonra da alışıyorsunuz.
Evet.
Uzun yola çıktığınızda da şehir içinde de.
Yani işte o zaman teknolojinin nimetlerinden bu araçlar içerisinde de inanılmaz fayda sağlıyor. Sizde de var herhalde böyle uygulamalar. Bir de çevreci araçları da ben soracağım tabii size.
Bizde de var. Peki, tamam. Bizde de var aslında tabii. Connected
Yani marka marka değişen şekilde değil mi?
var. Ben BMW markasını özelinde söyleyeyim. BMW markamızın Connected Drive diye tüm dünyada uyguladığı aynı şekilde bağlantılı araç teknolojisi ve hani biraz evvel dinlediğimiz tarzda tüm özellikleri tabii ki içinde bulunduran. Tabii ithal olan araçların bugün Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun
Ha.
regülasyonuyla uyumlu hale gelebilmesi için bir süre bu Connected Drive uygulamasına ara vermiş bulunduk. Ama
Özel bilgilerin korunması şeklinde mi?
çok çeşitli şeyler var tabii ki.
Ha, regülasyonlar var.
Yani regülasyona uyum çok önemli bizim için ve regülasyon ortaya çıktıktan sonra da hem ODD olarak hem de markalar olarak Bilgi Teknolojisi Kurumu'yla çok yakın çalışıyoruz. Sağ olsunlar, onlar da hem yönlendirme konusunda hem destek konusunda bizlere çok büyük avantajlar da sağlıyorlar ve destek de oluyorlar.
Eminim önümüzdeki yılın ilk çeyreği gibi çok daha bu konuda rahat yol almış olacağız diye düşünüyoruz.
Yol almış olacaksınız.
Çünkü hani daha evvelden Connected Drive uygulamasını Türkiye'de kullanıyorduk. Bir app üzerinden arabanızın her şeyini görebiliyorsunuz. Bir kaza anında aracın delindi mi, delinmedi mi, benzin yani yakıt kaybediyor mu, bir irtifa kaybetti mi, araçta jiroskopik olarak bir dönüm var, yani bir yuvarlanma, takla atma gibi şeyler var mı, airbagler açıldı mı, açılmadı mı? O kadar kritik bilgiler ki bunlar. Yani 112'ye bunu acil aramayı yaparken bu bilgilerin de gidiyor olması çok hayati şeyler.
Enteresan.
Oraya ne göndereceksiniz? Bir ambulans mı göndereceksiniz, helikopterle mi gideceksiniz acil gibi. Gerçekten hayat kurtaracak saniyeleri önemli olduğu bir durumda hayat kurtaracak bilgiler.
Enteresan bir yere gidiyoruz. <laughs> Sizin anlattıklarınızdan.
Evet.
Öncelik çünkü otomotiv firmaları eşittir teknoloji firması gibi bir şey oldu yani. Evet, benim gözlemlediğim. Evet.
Teknolojinin çok ön planda olduğu bir döneme giriyoruz otomotiv dünyası için, haklısınız. Evet.
Peki bu çevreci araçların yaygınlaşma hızını şöyle bir baktığınızda özellikle altyapı, yani işte şarj istasyonu diyoruz. Mesela bu pilli araçlar değil mi? Yani sonuçta pil var orada, batarya var. Bu bataryalardan mesela o araçlar kurtulabilecek mi?
Batarya var, evet.
Çünkü o da sonuçta çevre için uygun, yani batarya da sonuçta olmaması gerekiyor çevre için baktığınızda. Daha da ilerler mi bu iş diye merak ediyorum ben. Bugünlerde bir haber vardı. Batarya kullanımı çok yoğunlaştığı için lityum az bulunduğundan dolayı.
Evet, kobalt, lityum vesaire falan ciddi fiyatları arttı tabii ki.
Evet, bir de böyle aynen çok ciddi bir artış varmış. Dolayısıyla biraz buna da ben değinmek isterim. Bu hızlı yetişen bir altyapımız var mı?
Valla ben şey yapayım.
Tabii buyurun, sonra Altan Bey de söyleyeceğim.
Şimdi şöyle, tüm dünya aslında pil teknolojisi veya pil teknolojisinin yerini alacak herhangi bir enerji kaynağının peşinde alternatif olarak.
Tabii.
Pil teknolojisi sadece araçlar için değil, cep telefonundan tutun bilgisayarlar vesaire o kadar çok hayatımıza girdi ki dediğiniz gibi o da sonuç itibariyle doğada çıkarılan bir maden ve onun da kısıtlı bir doğada bulunurluğu var ve eninde sonunda kullanımı arttıkça bu sıkıntılar olacak.
Her şey canım. Saate kadar.
O yüzden farklı teknolojilere doğru yönlenmeler var.
Türkiye ben çok merak ediyorum. Tabii otomotiv zirvesi yapıyoruz ama merak etmeden geçemeyeceğim. Şöyle, şimdi bizim bor madenlerimiz çok yoğunluklu kullanılıyor. Ve bor madenin bir çıktısı lityum aslında diye biliyorum ben. Çünkü madenlerle ilgilendiğim için. Acaba diyorum kendi içimizde yaptığımız bu üretimle beraber Türkiye'nin orijinal kaynaklarını da kullanabilsek diğer ülkelere fark atmaz mıyız? Bu yani tabii merak ettiğim için <laughs> tamamen sordum.
Valla herhalde çok ciddi bir fark atarız. Çünkü burada fark yaratacak birileri, bir ülke, bir şirket gerçekten tüm dünyada fark yaratacak. Geleceğin otomobilleri elektrikli, elektrik motorlu çevreci otomobiller olacak. Bu elektrik motorunun pille mi yoksa başka bir şeyle mi, başka bir enerji kaynağıyla mı, ama çevreci olacak bir enerji kaynağıyla mı güçleneceği aslında soru işareti. Pil dediğimiz hep lityum iyon pili konuşuyoruz ama tabii ki mesela BMW'nin de en son yeni Generation 5 dedikleri, Gen 5 dedikleri teknolojiyle ürettikleri pil, baktığınız zaman karbon ayak izini %50'ye kadar düşürüyor pil üretimi esnasında. Farklı bir teknolojiyle zaten önümüzdeki ay sunacağımız iX modelimizde ve ilk çeyrek 2002'de sunacağımız i4 modelimizde de bu piller kullanılıyor olacak. Yavaş yavaş piyasaya girmeye başladı. Bunun dışında, pil teknolojisinin dışında hidrojen yakıt hücreli araçlar da var aslında baktığınız zaman. Tabii orada da hidrojenin bulunurluğu, dağıtım sistemleri ve ekonomik açıdan bakıldığı zaman feasible mı değil mi o konular gündeme geliyor. Ama tabii ki hidrojenli yakıt sistemli araçların avantajları çok fazla. Şarj etmek zorunda değilsiniz vesaire gibi. Bu tarz farklı farklı enerji sistemleri üzerinde tüm otomotivciler artık yatırımlarını, Ar-Ge yatırımlarını buraya doğru kaydırmış durumdalar. İçten yanmalı motorlara çok fazla Ar-Ge yatırımı harcayan marka çok fazla kalmadı açıkçası. Ve paralar Ar-Ge yatırımlarına bu konuya aktıkça ben eminim ki bugün düşünmediğimiz bile çok farklı yeni sistemler, çevreci sistemler ve tüketiciye kolaylık sağlayacak sistemler ve pil yapıları gelecektir.
Orta uzun vadede bu gibi yenilikler mi bekliyor bizi?
Benim şahsi görüşüm birazcık öyle. Yani çünkü motorları düşünün, içten yanmalı motorları düşünün. Son 100 yıl içinde geldikleri noktayı düşünün. Aynı şeyin bu sefer elektrikli motorlar ve elektrikli motorları besleyen güç sistemleri için de olacağını varsaymamak gerekir diye düşünüyorum yani.
Yani sanki yeni bir dönem gibi, hani elektrik bulundu, işte sonra buharlı tren vesaire, o da bir hikaye.
Evet.
Sonra petrol, şimdi de elektrik.
Tekrar elektriğe döndük.
Başka bir herhalde devrime, endüstri devriminin başka bir versiyona geçiyoruz herhalde biz. Geçmek üzereyiz herhalde.
Önemli bir dönem bu açıdan.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sizin bu çevreci araçların yaygınlaşmasına yönelik fikrinizi de ben merak ediyorum. Yani
Benzer aslında elektrikli araç teknolojisi yeni bulunmuş bir teknoloji değil. Uzun yıllardır var.
değil tabii.
Ama bunun ticarileşmesi, yaygınlaşması biraz da bu özellikle emisyon normlarındaki değişiklik, bu adım adım, step step bu işin Avrupa'dan başlangıçla gelişmesiyle oluyor. Şimdi yakın zamanda tabii biraz tarihleri de konuşursak 2030 yılına kadar Avrupa Birliği'nde %55 emisyon azaltma hedefi sık sık Avrupa Birliği komisyonlarında konuşuluyor.
Evet.
2035'e kadar da içten yanmalı motorların Avrupa'dan çıkması konuşuluyor.
Tamamı gidiyor herhalde. Satılmayacak.
Aslında çok çok yakın bir zamanda değil.
Türkiye hazır mı? Yani hazır mı derken hazır olacak mı?
Yani şu sorulabilir mesela, neden yarın değil hemen 2025'te olmuyor, bunlar da 2035'e kadar sarkıyor. Hakan da dediği gibi teknolojik gelişim devam ediyor bu konuda. Yoksa elektrikli araçların çalışma prensipleri veya bunların elektrikli araçların var olması dediğim gibi 90'lı yıllara dayanıyor. Ama bugün batarya teknolojisindeki gelişme, batarya kapasitesi, yani sadece onun içinde kullanılan materyaldeki gelişme anlamında değil, bugün Avrupa'daki batarya kapasitesi de 2030-35'te böyle bir park yönetmeye hazır değil. Dolayısıyla burada birçok batarya fabrikaları kurulacak. Benzer şekilde araçların üzerindeki teknoloji gelişecek. Bugün içten yanmalı motorlara göre alıştığımız deneyime göre, sürüş deneyimine göre en büyük farklardan biri menzil endişesi. Bir başkası çabuk dolum veyahut da elverişlilik. Bugün gidiyoruz 5 dakikada hemen, yani kullanıcı olarak baktığımızda sadece kendi açımızdan düşündüğümüzde bir kullanıcı deneyimi. Bugün oturmuş bir sistem var. Yeni bir sisteme geçiş bu anlamda hem menzillerin artması, hem araçların yeniden şarj olma kapabilitesinin süresinin kısalması. Bunlar hep belki kablosuz şarjlar ileride. Hep bütün firmaların küresel anlamda, geleceğe hazırlık anlamında çalıştığı konular. Ama bu geçiş tüm dünyada ve ülkemizde de böyle belki de çok hızlı olmayacak. O yüzden verilen tarihlere baktığımızda da bu yolu hep birlikte alıyor olacağız.
Kademeli.
Bugünden itibaren de belli bir arzda Avrupa'da da Türkiye'de de araçlar hayatımıza giriyor ama yaygınlaşması için biraz daha zaman geçmesi gerekiyor.
Gelecek nesilde inşallah. Biz de görürüz diye düşünüyorum inşallah, umuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum Hakan Bey, Altan Bey, size de ağzınıza sağlık.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bilgilendik. Efendim teşekkür ediyoruz biz. Tekrar görüşmek üzere saat 19'da.